Prostat kanseri erkeklerde görülen en sık kanser türlerinden biridir. Risk faktörü olarak yaş ve genetik ön plana çıkmaktadır. Prostat kanser tanısını kanda baktığımız P S A tahlili ve parmakla rektal muayene ile koyabilmekteyiz. Burada bulduğumuz bulgular sonrasında da biyopsi yaparak hastalığın tanısını netleştiriyoruz. Özellikle son yıllarda çıkan multiparametrik prostat M R yöntemiyle de prostatta şüpheli alanları bularak füzyon biyopsiyle de hastalığı daha erken safhada yakalayabiliyoruz. Prostat kanser tedavisinde birçok tedavi yöntemi karşımıza çıkmakta. Altın standart tedavi yöntemi radikal prostatektomidir. Bu cerrahi laparoskopik, robotik ve açık yöntemle de yapılabilmektedir. Bunun dışında prostat kanseri tedavisinde radyoterapi, hormon tedavisi, nanoknife gibi tedaviler de yer almaktadır.